Marmaris'in tanınmış isimlerinden Mustafa Çevik, Hayriye Ezgi Kılıç'la hayatını birleştirdi. Çift dün akşam düzenlenen görkemli düğün töreniyle dünya evine girdi. Çiftin yirmi üç Ekim Cuma akşamı geleneklere uygun şekilde kına gecesi yapıldı. Kına gecesinin ardından dün akşam da Mustafa Çevik ve Hayriye Ezgi Kılıç bir ömür boyu mutlu birlikte olmak için evet dedi. Çifti düğün törenlerinde ailesi ve dostları yalnız bırakmadı. Mutlulukları gözlerinden okunan çift gece boyunca dostları ve yakınlarıyla birlikte çalan müzikler eşliğinde dans ederek doyasıya eğlendi. Biz de Kanal kırk sekiz ailesi olarak Mustafa Hayriye Ezgi Çevik çiftine ömür boyu mutluluklar diliyoruz.